Abla. Hiç iyi olmamış bu çocuk. Yanıyor. Hastaneye götürelim.
Mehmet'i çağır, uyanmadan kucaklasın. Yoksa öldür Allah götüremeyiz hastaneye.
Tamam ben gidiyorum.
Fırla fırla. Hadi.
Tamam gitti.
Yavrum. Ne oldu sana böyle?
Anne, biz Zümral'i hastaneye götürüyoruz.
Ben de geleyim dur.
Yok yok, gelmene gerek yok. Ateşi var sadece. Grip falan oluyor muhtemelen. Sen otur. Hadi biz gider geliriz. Öptüm seni annem. Görüşürüz Hayriye teyze.
Güle güle yavrum. Sıkma canını sen. Çocuktur, ateşlenir. Bu Vildan da koca kızı oldu. Emirhan gitsin de bunu da evlendirelim sonra.
Koca kız oldu ya. Bir tane daha koca kızım olacaktı şimdi. Kim bilir nerededir Hayriye. Belki de o evlenmiştir.
Bak hala ne sayıklıyorsun hanımcığım. Geçmiş kapandı bitti. Senin bir oğlun var. Kızını düşünme artık. Ailesiyle mutludur o.
Ya mutlu değilse? Ya kızım şimdi zor durumdaysa? Geçmiş geçmiş diye beni susturma Hayriye. Benim yaramı zaman onarmaz.
Tamam. İlla rahat edeceksen ilk fırsatta gideceğim İstanbul'a. Bakacağım bakalım kızın keyfi yerinde mi, sağlığı iyi mi?
O zaman bana bir fotoğraf.
Sakın. Sakın aklından geçirmeyesin hanımcığım. Ben sadece vebali üstümden gitsin diye gidip kızı kontrol edeceğim o kadar. Daha fazlasını deşme. O yirmi altı yıldır başkalarının kızı, bunu unutma. Bu olayı deşmek herkese zarar verir.